Altı Nokta Körler Derneği Kütahya Şubesi hem Anneler Günü hem Engelliler Haftası ile ilgili Bengisu'da Söz Kadında etkinliği yaptı. Etkinlikte Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Tavşanlı Şube Başkan Yardımcısı ve Yaşam Koçu Nefise Alpertürk, daha iyi bir iletişim kurma, daha başarılı olma, daha verimli olma konularında insanlarla yardımcı olan bilim dalı N L P ile ilgili bilgiler verdi. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Tavşanlı Şube Başkan Yardımcısı ve Yaşam Koçu Nefise Alpertürk, N L P'nin en önemli faydalarından biri de iletişim becerilerinin geliştirilmesine yardımcı olması olduğunu Altı Nokta Körler Derneği Kütahya Şubesi'nin etkinliğine katılan katılımcılara anlattı. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Tavşanlı Şube Başkan Yardımcısı ve Yaşam Koçu Nefise Alpertürk, N L P nedir sorusu birçok kişi tarafından merak edilmektedir. N L P yalnızca kişisel gelişim alanında değil, aynı zamanda profesyonel koçluk ve iletişim alanlarında da oldukça etkili bir tekniktir. N L P, beyin dili programlama olarak da bilinir ve bireylerin düşünce, davranış ve duygularını kavramalarına ve değiştirmelerine yardımcı olmaktadır dedi. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Tavşanlı Şube Başkan Yardımcısı ve Yaşam Koçu Nefise Alpertürk, kadınların toplumdaki konumu, kadın olmak nedir hakkında bilgiler de verdi. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Tavşanlı Şube Başkan Yardımcısı ve Yaşam Koçu Nefise Alpertürk, Altı Nokta Körler Derneği Kütahya Şubesi'nin etkinliğine katılan katılımcılara, kadınlarımız kendinin ve yapabileceklerinin farkında değil. Biz kadınlar istersek dağları bile deleriz. Ancak kadının kendi hayatını kurmasının önündeki en büyük etken genellikle ekonomik sıkıntılar oluyor. Tabii ki aile ve mahalle baskısı da çok büyük bir sorun dedi. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Tavşanlı Şube Başkan Yardımcısı ve Yaşam Koçu Nefise Alpertürk, kadın toplumun aynası olduğunu da ifade etti. Nefise Alpertürk, elbette mutlaka erkeği çileden çıkartan kadınlarımız da var. Ama kadınlarımız erkekler tarafından fiziksel sözlü şiddete maruz kalmaktadır. Bu yüzden kadınlarımız için kades ve elektronik kelepçe uygulaması başlatıldı. Fakat kadınlarımızın çoğu kades ve elektronik kelepçe uygulamasından habersiz diyerek kades ve elektronik kelepçe uygulamasının nasıl çalıştığını, işlediğini anlattı.
Sadece kadınlar için özel, anında bastığınızda tüm emniyet güçleri sizin bulunduğunuz yere gelip sizi şiddetten önlüyor. Lütfen bunu dikkate alın. Son pişmanlık asla fayda etmiyor. Şimdi bir şey daha getireceğim. Buna geçmeden önce elektronik kelepçe duydunuz mu?
Evet.
Nedir elektronik kelepçe? Geçelim hayatım. Nedir elektronik kelepçe?
Suçluyu takip ediyor büyük ihtimalle.
Suçluyu takip ediyor.
Kadın yanına yaklaştığı zaman
Aynen öyle. Var mı yakınızda bunu yaşayan? Duydunuz o zaman. Başka? Elektronik kelepçe. Şimdi biz kadınlar e, biraz şey serzenişte bulunuyoruz ama Haklarımızı savunmakta sonuna kadar gitmiyoruz maalesef. Elektronik kelepçe talep ettiğiniz takdirde devlet size neden belirtmeksizin isteğinizi karşılıyor. Özellikle şu yönünden, şiddet önleme merkezinden. Karşı tarafın ayağına bir kelepçe takıyor. Size de şöyle bir alet veriyor. Bu direkt Ankara E G M'ye bağlı. Sizin yanınıza yaklaştığında sinyaller çakışıyor, emniyet ayağa kalkıyor. Yanınıza yaklaşmasına engel oluyor. Bu çok güzel bir uygulama ama biz kadınlar ne biliyoruz ne de bunu uygulayabiliyoruz.
Evet, bilmiyorduk. Bak sizden öğrendik bunu.
Evet, buna özellikle değinmek istiyorum. Böyle bir hakkımız var. Uzaklaştırma almak istediğinizde altmış iki seksen dörde göre hiçbir delil göstermenize gerek yok. Desem ki şu hanımefendi ben yanıma yaklaşmasın, rahatsız oluyorum. Anında çıkabiliyor. Lütfen bunu bilin. Bir dilekçenizde başvurduğunuzda karşı tarafa uzaklaştırma alıyorsunuz. Evet, bazı arkadaşlar uzaklaştırma alıyor, sonra affediyor. Affetmeyin arkadaşlar.